Herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz sizlerle. Tokat çevresinde gezilecek yerleri gezeceğiz birlikte sevgili dostlarım. Bugünkü ilk durağımız, ilk hedefimiz Erbaa Düden Gölü dostlarım. Erbaa'da güzel bir doğa harikası var dostlar. Umarım sesim geliyordur şu an. Sesi tam ayarlayamadım. Bir takım sorunlar devam ediyor maalesef dostlarım. 30 kilometre var şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada Yamaha'nın kendi uygulamasındaki MyRide olması lazım. Ya da diyelim Street Cross dostlar, orada göstermiyor şeyi, Düden Gölü'nü. Fakat normal Google konumlarında var dostlarım. Bu bilgiyi de verdikten sonra yolculuğumuz başlasın dostlar. Virajlı vesaire yollarımız var. Evet sevgili dostlarım, şöyle Karayaka, Doğan Yurt vesaire kavşaklarına geldik. Burada dönüyoruz Kaleköy'üne doğru, bu taraf Kaleköy'e gidiyor. Şurada bungalovlar var hatta. Bungalovlardan sola doğru döndük. Yol genelde gelişli gidişli fakat yani öyle kötü de bir yolu var diyemeyiz. Sadece belli bir süreden sonra yaklaşık bir 15 kilometre falan daha doğru tırmanıp virajlar var dostlarım. Onun dışında gayet güzel, temiz, hani düz fakat gelişli gidişli bir yol var. Öyle çukuru vesaire de çok yok. Bilginiz olsun dostlarım. Kaleköy'üne girdik sevgili dostlarım. Buralarda dikkat edin şayet gelecek olursanız. Çok sık bir şekilde tümsekler var ve o kadar da belli olmuyor tümsekler. Haberiniz olsun, bir anda patlama riskiniz var arkadaşlar. Yine arabadaysanız belki kurtulursunuz da motorla biraz daha sıkıntı yaşarsınız dostlarım. Kaleköy'ü de böyle şirin, küçük, tavukların mavukların gezindiği standart bir köy dostlarım. Evet, dönüş yerine geldik sevgili dostlar. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Bundan sonrası biraz daha rampa vesaire, yokuş direkt başlıyor zaten. Artık göle doğru tırmanıyoruz diyebiliriz dostlar. Buralarda da virajlar vesaire bazı yerlerde keskindir. Aman diyeyim dostlar, motorla vesaire geldiyseniz, araba da olsa dikkat edin. Sonuçta virajın sonu uçurum arkadaşlar. Ama mesela bayağı keyifli bir yol. Tam böyle önünüzü gördüğünüz zaman gazı açıp vesaire. Şöyle, fakat yollar biraz bozuk. Ona da dikkat edin dostlar. Yani bu yol adamı uçurur. Burada keyifli bir şekilde gezine gezine, doğayı izleye izleye gitmek en mantıklısı.
Kulağınızda da bir şarkı olacak. Şu an benim yok. Unuttum arkadaşlar. Ama siz gelirseniz kesinlikle kulağınıza bir parça takın. Fazlasıyla zevkli bir yolculuk olacaktır. Aşağıdan da bir dere geçiyor. Virajları da görüyorsunuz, bayağı keskin dostlar. Ama keyifli bir yolculuğu var yani. Böyle dönmek vesaire, düşük hızlarda da olsa ve böyle alanlarda olabildiğince virajı içten değil de dıştan doğru alın dostlarım. Çünkü içte ne çıkacağı hiç belli olmaz. Mesela şu köşede köpek möpek vardır, bir şey vardır. 15 dereceye düştü. Evet dostlar, hava 15 dereceye düştü. Yukarı doğru çıktıkça doğal olarak soğuyor hava. Bu da üşüttü sevgili dostlarım bizi. Her ne kadar kalın kalın giyinsek de şu an ufak ufak böyle bir serinlik hissediliyor dostlarım.
Evet dostlarım, Düden Gölü'ne vardık. Herhangi bir oturmalık alanı yok. Merkeze 40 kilometre, 20 kilometresi rampa tırmanıyorsunuz. Ve havada sis de vardı, sisin içinden bile geçtik. Bir doğa harikası böyle. Şey kalmış hani yerlerde vesaire mangal yapılıyor. Doğal kalmış bir alan. Yürüme yeri var, onu göstereyim sizlere. Evet dostlar, yollar hep böyle virajlı ve güzeldi yani. Rampa çıkıp Düden Gölü'ne doğru gelirken biraz iniyorsunuz. Onun dışında bir 15 kilometre rampa viraj çıkıyorsunuz. Yol boyu o kadar esmiyordu fakat Düden Gölü biraz rüzgarlı. Şöyle bir alanı var. Doğal kalmış bir alan. Ufak bir yürüyüş alanı yapmışlar şu şekilde. Buradan başlıyor.
Böyle hani güzel havalarda ailecek gelinip mangal vesaire yapıp biraz yürüyüş, top oynamalık alanları var. Çimde tabii ki de doğal bir alan. Böyle göl keyfi sürebilirsiniz arkadaşlar. Yolda mıcır yürüyüş yolumuz. Ama hava soğukken gelmeyin arkadaşlar. Kesinlikle değmez. Havalar istediğimiz gibi gitmedi bizim. Hayırlısı oldu diyelim. Şu anda da çok kalabalık değil. Sadece bir tane aile vardı. Onun dışında sessiz, sakin. Buradan aralara vesaire gidip oturup edip mangal yapabileceğiniz güzel bir alan var dostlarım. Şu tarz bir yer de var arkadaşlar. Şöyle ufak bir dağdan doğal geliyor diye tahmin ediyorum bunu. Böyle su geliyor. Klasik bir köprü yapılmış. Yine altlarda da mangallık vesaire. Buradan da yürüyüş yolu bayağı devam ediyor. Galiba etrafını tamamen dolanıyor arkadaşlar. Şöyle bakarsanız yol devam ediyor. Evet dostlarım, Tokat'ta gezilecek yerler serimizin ilk bölümünde Erbaa Düden Gölü vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle doğa harikası, mangal yapabileceğiniz bir alan göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar.